Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bir titrasyon sorusu. Asidik, bazik ve nötral ortamlarda ne renk aldığını belirttiğimiz bir indikatörümüz var. Brom krezol yeşili ve 0,1 molar 10 ml sodyum hidroksit çözeltisine 0,2 molar hidroklorik asit çözeltisi azar azar eklenecek. Ve bu işlemlerde indikatörün nasıl bir renge bürüneceğini bize soru sormakta. Biz ortamın son durumdaki pH'ini hesaplayarak buna göre renk kararında bulunacağız. Şimdi hidroklorik asit eklenmeden önce elimizde arkadaşlar 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisi var. Yani hidroksit derişimimiz 0,1 molar. Bu pOH'ın eksi logaritma 0,1'den 1 çıktığını bize gösterir. Dolayısıyla pH'imiz 13. Ortam başlangıçta bazik. pH 8'den büyük, yani başlangıçta çözeltimiz mavi. A seçeneği doğru olacak. B seçeneğine bakalım. 2 mililitre hidroklorik asit eklendiğinde mavi demiş. Arkadaşlar burada kısa bir yol göstereceğiz size. Şimdi pH'i hesaplarken hidrojen iyonunun derişimi ile hidroksit iyonunun derişiminden yararlanacağız ama şu şekilde yapacağız bunu. Molarite eşittir mol bölü litre. Molü bulmanın yollarından biri molarite ile hacmi çarpmak. Biz hidroksit iyonunun molünü bulacağız. Hidrojen iyonunun molünü bulacağız ve bunlar birbirini nötrleyeceği için birbirinden çıkartacağız. Hangisi fazlaysa ortamda o kalacak. Son durumda onu çözelti hacmine bölerek molaritesini bulmuş olacağız. Çünkü pH molariteden hesaplanır. Şimdi B ve diğer seçenekleri bu şekilde yapalım. Şimdi B seçeneğinden başlayalım. Biraz karışıktır. Bu soru zor bir soru tipidir arkadaşlar. Titrasyonla ilgili çok soru gelir. Asit bazla ilgili çok soru gelir. Bazen yorumlamalıdır, bazen sayısaldır. Önemli bir konu ama şu an denememizin en zor sorusuyla karşı karşıyayız. Hesapları fazla yapılacak bir soru. İşin içinde logaritma da var, üslü sayılar da var. B seçeneğinden başlayalım lafı daha fazla uzatmadan. 2 mililitre hidroklorik asit eklendiği zaman. Arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz sorumuzu. Elimizdeki hidroksitin molünü hesaplıyoruz. 0,1 çarpı 0,01 diyoruz. Şu an yaptığımız şey şu. Molarite eşittir mol bölü litre. Biz molü bulmak için molarite ile hacmi çarpmamız lazım. Ama tabii hacmin birimi litre olacak. Şu an biz hidroksitin molünü buluyoruz arkadaşlar. Kapta 10 üzeri eksi 3 mol hidroksit iyonu var. Kabımızda bu var. Şu an eklediğimiz hidroklorik asitin molünü bulacağız. Oradan gelen hidrojene bakalım. Şu an ilk öncüle doğru demiştik. İkinci öncülü inceliyoruz. Hidrojen iyonumuz 0,2 molar olduğu için 0,2 çarpı 0,002 mililitre. Litreye çevirdik arkadaşlar bunu. 1000'e bölmemiz lazım. 0,002 ya da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ya da 2 bölü 1000. Artık kim nasıl işlem yapmayı seviyorsa. Buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol olduğunu bulacağız arkadaşlar. Hidrojen iyonumuzun. Hidrojenle hidroksit eşit sayıda tepkimeye girip birbirini nötrleyecek. Hangisi fazlaysa ortamda o kalacak. Hidrojenimiz 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol. Hidroksitimiz 10 üzeri eksi 3 mol. Eşit sayıda gireceği için az olandan yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molden tepkimeye girecekler. Dolayısıyla hidrojen iyonu orada kendini tüketirken 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol hidroksit oluşacak. Şimdi biz bunun molünü, son durumda ortamda kalan hidroksitin molünü son durumdaki hacme bölersek molariteyi elde etmiş oluruz. Ona geçelim arkadaşlar.
Hidroksitin molaritesi eşittir 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü 10 mililitrelik çözeltiye 2 mililitre ekledik. Çözelti şu an 12 mililitre oldu. Bunu litreye çevirmeyi unutmayın arkadaşlar. 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 deyip doğrudan 1000'e bölerek litreye çevirmiş olabilirsiniz. Burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar gelecek. Hidroksitimiz 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar. Bakın şöyle bir kolay yol. Logaritma 0,05 bize eksi 1,3 olarak verilmiş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 dediğimiz sayı da 0,05. Yani bunun logaritması, yani pOH'ı 1,3'e eşit olacak arkadaşlar. pH'ımız da toplam 14 oluyor pH'te pOH'ın toplamı 25 derecede. 14'ten çıkartın 12,7 olacak arkadaşlar. Yani ortam hala bazik. Dolayısıyla yine çözeltimiz mavi renkli olacak. Biraz uğraştırdı ama maalesef başka çözüm yolu yok. Daha kısa yorumsal yolları var ama tam sonuca ulaşmak için bu şekilde işlem yapmak zorundayız. C seçeneğine bakalım. Mesela size C seçeneğini kısa yoldan göstereyim arkadaşlar. Onda da tecrübe kazanın. Ekranı biraz temizleyelim. Kısa yoldan C seçeneğinin nasıl yapıldığına bakın. Sayısı uygun çünkü çok rahat bir şekilde C seçeneğinin yorumunu yapmak mümkün. Bakın şu şekilde yapacağız C'yi. Elimizde bizim arkadaşlar 0,1 molar 10 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi var. Eklediğimiz hidrojen klorür çözeltisi 0,2 molar. Eğer C'deki gibi 5 mililitre eklersek eşit sayıda hidrojen ve hidroksit içermiş olurlar. 2 kat molariteye sahip olan maddeden daha yarısı kadar madde aldık. Yani molaritesi 2 katı ama hacmi yarısı. Dolayısıyla molleri eşit olur. Veya şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Hidroksitin molü 0,1 çarpı 0,01. Hidrojen molüne bakın. 0,2 çarpı 0,005. Aynı sonuç çıkacak. İkisinden de 10 üzeri eksi 3 mol olacak. C seçeneğindeki maddeyi eklersek ortam nötr olur. Nötral demek pH 7 demek arkadaşlar. Yani çözeltimiz yeşil renk alacak. C seçeneğindeki ifade de doğru olmuş oldu. Şimdi gelelim D seçeneğine. 10 mililitre hidroklorik asit ekleyelim. Şu an zaten ortam asidik olacak arkadaşlar. Çünkü artık nötr olduğu sınır 5 mililitre HCl ekleyinceydi. Şimdi ortam asidik olacak. Bakalım pH 6'dan küçük mü olacak, büyük mü? pH eğer 6'dan küçük olursa sarı renk alması lazım. pH 7'den küçük olursa arkadaşlar, 7 ile 6 arasında olursa hala yeşil olması lazım. O yüzden denememizi yapmamız gerekiyor. Bu sefer hidrojen sayısı daha fazla olacak. Şöyle yapabiliriz. 0,2 çarpı 0,01. Bu hidrojenin molü. Bundan hidroksitin molünü çıkartalım. 0,1 çarpı 0,01. Şu an elimizde hidrojenin molü var. Biz bunu son hacme bölelim. 10 mililitrenin üzerine 10 mililitre eklersek 20 mililitre olur. Yani arkadaşlar 0,02 litre olur. İşlemimizi yapalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 burası.
Bundan 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıkartıyoruz. Yani yukarısı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Aşağısı da arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Buradan işlemimizi yaparsak 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 molar buluruz hidrojen derişimini. D seçeneği için işlem yapıyoruz şu an. Yani yine 0,05. O zaman pH'ımız arkadaşlar eksi logaritma hidrojen derişimiydi. Logaritma 0,05 de bize hazır olarak verildi zaten. Yani pH'ımız 1,3 olacak. Ortam asidik oldu arkadaşlar. Oldukça asidik oldu. Yani pH 6'dan küçük oldu. Sarı renk olması gerekirdi. D seçeneği yanlış oldu. E'ye bakmamıza gerek kalmadı çünkü 10 mililitre ekleyince sarı oluyorsa ondan sonra eklediğin her miktar hala çözeltinin rengini sarı yapacaktır. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Verilen denge tepkimesi sabit hacimli bir kapta 500 Kelvin'de 2 mol hidrojen ve 2 mol brom gazları ile başlatılıyor. Sistem dengeye geldiğinde kapta 2 mol hidrojen bromür gazı bulunuyor. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar türünden denge sabitini hesaplayalım. Arkadaşlar öncelikle denge tepkimemizde ne kadar madde kalmış, hangi maddeden ne kadar girmiş onları bir belirleyelim verilen bilgileri kullanarak. 2 mol hidrojen, 2 mol brom tepkimeye girecek. Ne kadarının tepkimeye girdiğinin ipucu burada arkadaşlar. 2 mol hidrojen bromür gazı oluştuğuna göre son durumda katsayısı 2 olandan 2 mol oluşuyorsa demek ki katsayısı 1 olandan 1 mol tepkimeye girecek. Son durumda denge anında 1 mol hidrojen, 1 mol brom ve 2 mol hidrojen bromür kalacak. Şimdi arkadaşlar biz buradan KC'yi bulabiliriz. KC eşittir. Ürünler bölü girenler şeklinde yazıyorduk. Hidrojen bromürün karesi başında 2 olduğu için bölü hidrojen derişimi, brom derişimi. Hesabımızı bu şekilde yapıyoruz. Diyeceksiniz ki buraya molarite yazılması lazım ama hacmi bilmiyoruz. Arkadaşlar girenlerin de ürünlerin de katsayıları eşit olduğu için bölü V deseniz zaten birbirini götürür. İki tarafta V kare olacağı için. O yüzden gerek yok. Burada hacmi bilmenize gerek yok. İki taraftaki maddelerin katsayıları eşitse zaten birbirini hacim götürecek. O yüzden direkt KC'yi molden bulabiliriz. 2'nin karesi bölü 1 çarpı 1'den KC'miz 4. Şimdi arkadaşlar bunun normalde basınçtan yapılması lazım. Bize çünkü basınçlar cinsinden denge sabiti soruluyor. Ama bizim burada hidrojen bromürün veya hidrojenin ve bromun bunların basınçlarını bileceğimiz bir ipucu yok. Böyle bir ipucu olmadığı için mesela kabın hacmi bir ipucu olabilirdi. Böyle bir ipucu olmadığı için basınçlarını bulamıyoruz. Basınçlarını bulamadığımız için KC'den yararlanıp gitmemiz lazım. Şimdi KC'mizi bulduk. Basınçlar cinsinden değil de derişimler cinsinden denge sabitimizi. Biz derişimler cinsinden denge sabitinden basınçlar cinsinden denge sabitine geçmeyi biliyoruz. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Burada da bizi bir sürpriz bekliyor. Delta N ürün eksi giren gaz sayısı. Sağ tarafta 2 tane gaz var. Girenlerde de 2 tane gaz var. Delta N 0 olacak. Yani RT işlemi 1 olacağı için KP eşittir KC olacak. Biz KC'yi 4 bulmuştuk. KP de 4 olacak arkadaşlar. Bunu tekrar ediyorum. Basınçlar cinsinden yapamayız. Çünkü basıncı bilmemize dair başka ipuçları da gerekiyor. Basınçları bulamıyoruz. Bu nedenle KC'den gitmek zorundayız. Hacim konusunu bir daha söylüyorum. Her iki taraftaki madde sayısı eşit olduğu için hacimler birbirini götürecek. O yüzden molarite yerine molden de gidebiliriz bu konuda. Cevabımız C seçeneği olacak.
Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Sıradaki sorumuz 12. sınıfın elektrokimyasal hücreler ünitesine ait klasik bir pil sorusu. Bakalım sorumuzu. Nikel, bakır elektrotlar var. İçerisinde 1 molar nikel çözeltisi var birinci kabın. Diğer kabın içerisinde 0,1 molar bakır çözeltisi var. Derişimler farklı olduğu için burada Nernst eşitliğinden yararlanıp pil potansiyelini bulacağız. Şimdi sorumuza geçmeden önce bir anlatım yapalım. Ne yapılıyor, neler yapılıyor, anot kim, katot kim, nasıl belirleniyor? Ondan sonra zaten cevaplara ulaşmış olacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar pillerde anotu katotu belirlerken bu maddelerin elektrotlarına bakıyoruz. Hangisinin yükseltgenme potansiyeli daha büyükse o anot olacak. Kimya diye kodluyoruz. Yükseltgenme anotta, indirgenme katotta olur. Şimdi soru bize indirgenme potansiyellerini vermiş. Bunu da şuradan anlıyoruz bakın. Artı 2 0 olmuş veya elektron alma. Oradan da anlayabilirsiniz. İndirgenme potansiyeli büyük olan katot olacak arkadaşlar. Burada bizim katotumuz bakır, anotumuz nikel. Anotta yükseltgenme olacağı için aşağıdaki tepkimeyi ters çevirelim. Yani nikelimiz yükseltgenecek anotta şu şekilde. Katotta da bakır iyonlarımız nikelden aldığı o elektronlarla indirgenecek. Pil potansiyellerini de yazalım. Bakırı aynen yazmıştık. O yüzden artı 0,340 volt. Nikeli ters çevirmiştik anot olduğu için. O da eksiydi, artı oldu arkadaşlar. 0,250 volt. Bu ikisinin toplamı bize pil potansiyelini ve pil tepkimesini verecek. Pil tepkimemiz şu. Nikel ile bakır iyonları arasında gerçekleşiyor. Nikel elementi yükseltgenirken bakır iyonları nikel elementinden aldığı elektronları alarak indirgeniyor. Elektronlar anotlar katoda gideceği için arkadaşlar nikelden bakıra doğru hareket edecek. Pil potansiyelimizi de bulalım ama bu standart pil potansiyeli bu arada. Çünkü derişimler farklı. Biri 0,1 molar, biri 1 molar. O yüzden Nernst eşitliği uygulayarak bu pilin potansiyelini bulabiliriz. Biz şu an standardı bulalım. 0,59 volt arkadaşlar standart pil potansiyeli. Şimdi direkt A ve C seçeneğini atabilirsiniz zaten. Yani bir daha hesap yapmanız gerek yok. Çünkü biz standart potansiyelini bulduk. Soru bize standardın 0,56 volt olduğunu söylemiş. Oysa ki biz onu 0,59 bulduk. Pil potansiyeli de 0,59'dan farklı çıkacak. O yüzden A seçeneğini de aslında işlem yapmadan atabilirsiniz. Ama tabii size nasıl yapıldığını hatırlatalım. Nernst eşitliğini uyguluyorum şimdi arkadaşlar. Orada bize soruda verilmiş. E pil eşittir E0 yani 0,59. Eksi 0,06 bölü 2. Bu alınan verilen elektron 2 olduğu için 2 yazdık aşağıya. Logaritma ürünler bölü girenler yani nikel derişimi bölü bakır iyonu derişimi. Yani arkadaşlar kaplara bakacak olursanız 1 bölü 0,1. Logaritmanın bu kısmı arkadaşlar log 10'dan 1 çıkar. Yani biz 0,59'dan 0,03'ü çıkartacağız. 0,56 volt bulacağız potansiyelimizi. A ve C birbiriyle ters verilmiş. Yerleri değiştirilseydi ikisi de doğru olacaktı. Şimdi gelelim D seçeneğine. Tuz köprüsündeki potasyum iyonları bir nolu yarı hücreye geçer. Tuz köprüsündeki katyonlar yük denkliğini sağlamak için katoda, anyonlarsa anota gidecek arkadaşlar. Buradaki potasyum iyonu artı yüklü bir iyon olduğu için katyon ve katoda gitmesi gerekir. Bizim katodumuz arkadaşlar ikinci kap. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Birinci kaba gitmesi gerekirdi. İkinci kaba nitrat yani anyon gidecek arkadaşlar. Aradaki fark bu.
Amaç yük denkliğini sağlamak. Oradaki artı yük sayısının arttığı yere eksi yükler geçip denge sağlıyor. Artı yüklü iyonların azaldığı yere de katyonlar gelip dengeyi sağlıyor. E seçeneğine bakalım. Elektronlar dış devrede bakır elektrottan verilir. Bakın bakır elektroda değil, bakır elektrottan verilir demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. Nikelden verilir, bakıra doğru gider. Dışarıdaki iletken kablo yardımıyla yanlış olmuş oldu. B seçeneği 2 nolu yarı hücredeki bakır iyonları derişimi zamanla azalır demiş. Bakın biz katotta bakır iyonlarının bakır metaline dönüştüğünü söyledik. İyonlar burada metalin üzerinde indirgenerek toplanacak. İyonlar metale dönüştüğü için derişimi azalacak. Bakır elektrodun kütlesi ise artacak. İlk kapta da arkadaşlar tam tersi. Metalimiz nikel iyonlarına dönüşeceği için nikel iyonu artacak. Nikel elektrodun kütlesi azalacak. B seçeneğinde 2 nolu yarı hücredeki bakır derişimi azalır ifadesi doğru. Çünkü bakır iyonları indirgenerek bakır metaline dönüşüyor. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakır ve nitrik asit arasında gerçekleşen redoks tepkimesi aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakır elementel halde olduğu için yükseltgen basamağı 0. Daha sonra yanına 2 adet nitrat iyonu geliyor. Nitratın yükünü bilirseniz çok avantajlı olursunuz. Nitrat eksi 1 yüklü bir iyon. 2 tane nitrat eksi 2 olacağı için bakırın buradaki yükü artı 2. Yani bakır yükseltgenmiştir. Birinci öncülü görmüşken doğru olduğunu belirtebiliriz. Yükseltgenme basamağı artıyorsa bir maddenin o maddeye yükseltgenmiştir diyoruz arkadaşlar. İkinci yanındaki bileşikte nitrik asitte arkadaşlar hidrojen bileşiklerinde artı 1 değerli kalır. Oksijen eksi 2 değerli kalır. 3 tane oksijen eksi 6 oldu. Hidrojen de artı 1 olduğuna göre toplamını 0 yapmak için azotun yükseltgenme basamağının artı 5 olduğunu burada söyleyebiliriz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir hidrojen, bir azot ve 3 oksijenin toplamı 0 olmalı. Ama oksijenin bileşiklerinde eksi 2 aldığını, hidrojenin ametallerle bileşik oluştururken artı 1 aldığını bilmek gerekiyor bu soruyu çözebilmek için. Azotu bu sayede artı 5 bulduk. Şimdi diğer tarafta arkadaşlar bakın nitrat yine nitrat. Burada da azot artı 5. Bir daha hesap yapmanıza gerek yok. Çünkü NO3 kalıbı orada da aynı şekilde bulunacak. Biz NO2'ye bakalım. NO2'de oksijen eksi 2 değerlik alıyor. 2 tane oksijen eksi 4 oldu. Toplamı 0 olacağı için azot burada 4. Azot atomları indirgenmiştir. Tabi hepsi değil. Nitrat olarak kalanlar da var. Bazıları değişmedi. Burada bakırımız yükseltgendi, azot atomlarımız indirgendi. Azot atomları indirgendiği için HNO3 bileşiği yükseltgen özellik gösterir. Kendisi indirgenirken yanındakini yükseltgiyor. Bu nedenle arkadaşlar HNO3'e indirgen değil, yükseltgen dememiz gerekirdi. Bunu yapmak için azotu bulmanıza gerek yok aslında. Şimdi bakırın değerliği arttı. Bakır yükseltgendi. Demek ki bakır yükseltgendiğine göre onun yanındaki madde onu yükseltgeyen madde. Yani sadece bakırı bularak da bunu cevaplayabilirdik. 2 yanlış oldu. NO2 bileşiğindeki azotun yükseltgen basamağı artı 4'tür. Bunu da demin yaptık. Oksijen bileşiklerinde arkadaşlar eksi 2 alıyor. Dolayısıyla toplamı 0 olacağı için bu bileşiğin azotun yükseltgen basamağı artı 4. Cevabımız C seçeneği 1 ve 3 olacaktır arkadaşlar.
Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Diğer sorumuz organik kimyanın giriş kısmında hibritleşme konumuza ait. Şimdi sorumuzda elektron dizilimini anlayıp atom numarasına ulaşıp buradan da yorumlar yapabiliriz. Mesela 1s2, 2s2, 2p2 şeklinde bir dizilime sahip bu atom. Bu karbon atomu arkadaşlar. 1s2, 2s2, 2p2. Bunlar elektron olduğu için buradan çıkarımımızı yapabiliriz. Atom numarası 6 olan karbona ait bir soru. Tabii biz onu X olarak değerlendirmeye devam edelim. Yani değerlik elektron sayısı 4. Şimdi biz burada ne anlayacağız onu konuşalım sizle. Arkadaşlar 2S'deki 2 elektron ile 2P'deki 2 elektron hibritleşerek, yani 2S ve 2P orbitalleri hibritleşerek yeni bir orbital türü doğuruyor. Bu orbital türünün adını, türünü nasıl belirleyeceğiz? 4 tane eş enerjili orbital gördüğümüz için biri S'den, 3'ü de P'den geleceği için sp3 orbitalleri diyoruz bu hibritleşmeye. 4 orbital gördüğümüz için sp3. Eğer bu hibrit orbitalleri 3 tane olsaydı arkadaşlar sp2 olacak. 2 tane olsaydı sp hibritleşmesi diyecektik. Hibritleşmenin türünü buradan çıkartıyoruz. Yani B seçeneğindeki doğru ifadeye böyle ulaşabiliriz. Bir atom sp3 hibritleşmesi yaptıysa ve 4'ünde de elektron varsa şu şekilde 4 tane yöne meylim gösterecek elektronlar. Birbirini itebilecek en uzak açıyla itecek 109,5 derece ve bu geometrinin adı arkadaşlar düzgün dört yüzlü. Hidrojen 1S'deki elektronlarıyla buraya örtüşecek. Düzgün dört yüzlü dediğimiz geometriye sahip AX4 Vesper gösterimiyle belirttiğimiz CH4 tarzında bir molekül oluşacak. Geometriye düzgün dört yüzlü diyoruz çünkü 4 bağ yapan bir merkez atomumuz var. D seçeneğinde molekül içi bağlar polar kovalenttir denmiş. Farklı ametal atomları arasındaki bağlara polar kovalent bağ diyoruz arkadaşlar. Burada molekülün geometrisine bakmanıza gerek yok. Atomlar farklı ametaller olduğu için polar kovalent bağ olacak. Yoğun fazda moleküller arasında London kuvveti etkindir. Bunu nasıl yorumlayacağız? London kuvveti apolar moleküller arasında oluşuyor. Merkez atomumuzda bağ yapmayan elektron çifti olmadığından, elektronlar simetrik olarak dağılım gösterdiğinden bu molekül apolar. Merkez atomda bağ yapmayan elektron çifti kalmadı. Apolar moleküller arasında arkadaşlar tek etkin çekim kuvveti London'dır. E seçeneği de bu nedenle doğru. Gelelim C seçeneğine. Ortaklanmamış elektron çifti içerir deniyor. Burada bakın merkez atomun 4 tane tek elektronu vardı. Eşleşmemiş ve onları hidrojenlerle eşleştirdi. Ortaklanmamış elektron çifti kalmadı arkadaşlar. Hidrojen de biliyorsunuz bir elektronu var. O yüzden o da bağ yapınca ortaklanmamış elektronu kalmayacak. Hidrojen yerine örneğin klor bağlasaydık o zaman ortaklanmamış elektron çiftleri bulunabilirdi uç atomlarda. Ama şu an hidrojen bağlayınca ve ortadaki atomumuz 4 bağ yapınca bağ yapmayan elektronu kalmadı. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu soru güzel bir soru tipi. Çıkma olasılığı çok yüksek bir soru tipi arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Yapı formülleri yukarıdaki gibi olan bileşiklerin aynı koşullarda buhar basınçları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar buhar basınçları arasındaki ilişkiyi çözebilmemiz için etkileşimleri hakkında fikir sahibi olmamız lazım. Tanecikler birbirini ne kadar güçlü çekerse o kadar az buharlaşacak. Dolayısıyla buhar basıncı o kadar düşük olacak. Şimdi birinci bileşiğimiz alkol sınıfı bileşik. Yapısında OH grubu içeriyor. OH grubu içerdiği için Hidrojen bağı yapar tanecikler arasında. İkinci bileşiğimiz eter. Eterler kendi arasında hidrojen bağı yapmaz. Çünkü hidrojenler karbona bağlı arkadaşlar. Ama polar moleküllerdir. Oksijen üzerinde bağ yapmayan elektron çiftleri var ve şu şekilde su gibi kırık yapıya sahip olacaklar. Eterler polar. Dipol dipol etkileşimi yapacak. Organik bileşiklerden hidrokarbonlar sınıfına ait tüm bileşikler, yani sadece karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler apolar yapılıdır ve en zayıf etkileşim türü olan London'ı yapacaktır. Şimdi bu etkileşim kuvvetlerine baktığımız zaman bir numaralı moleküldeki etkileşimler 2'den büyük, 2 de 3'ten büyüktür. Dolayısıyla arkadaşlar buhar basıncı etkileşim kuvvetiyle ters orantılı demiştik. Birbirini iyi çeken tanecikler daha zor buharlaşacak, daha az buhar yapacak. O yüzden buhar basıncı en çok olan 3, sonra 2, sonra 1 diyoruz. Kaynama noktasıyla da ters orantılı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Alkollerin kaynama noktası eterlerden yüksek, eterlerinki de hidrokarbonlardan yüksek. Kaynama noktası ile de yorum yapabilirsiniz. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılı nihayetinde. Cevabımızı arayacak olursak doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi AYT denememizin son sorusuna geçtik arkadaşlar. Burada top çubuk modeli verilen bir bileşik var ve bununla ilgili doğru yanlış ifadeleri arayacağız. Bu cis-trans izomerliği alkenler konusuna ait bir soru tipi. Şimdi kırmızı ile gösterilen flormuş. Size şöyle şekilde açık şekilde atomları belirterek de molekülü yazalım. Hidrojenlerimiz çapraz şekilde bağlı, florlarımız da öyle. Bu şekilde bağ düzlemine arkadaşlar karşılıklı olarak bağlıysa gruplarımız bu trans izomeri olarak geçer. Florlar örneğin aynı tarafta yer alsaydı, bağ ekseninin aynı tarafında yer alsaydı bu cis izomeri olarak geçecekti. Şimdi ismini vermeden önce trans ekini getirebiliriz. Birinci öncülü kontrol etmek istiyorsak. İki karbonlu bir alken olduğu için bunun adı eten arkadaşlar. Florlardan biri birinci, biri ikinci karbona bağlı. Bunların farklı karbon olduğunu belirtmemiz lazım. Farklı karbona bağlı olduğunu belirtmemiz lazım. O yüzden 1-2 diflor diyoruz. Aynı yerde olsalardı 1-1 diflor diye isim verecektik. Sonra ana zincirimizin adı eten olduğu için eten ismini koyuyoruz. Adı bu. Trans olarak da belirtirsek ön ekiyle trans 1,2 difloroeten. Bu öncül doğru olmuş oldu. İkinci öncülümüze bakalım. Bir molekülünde 5 sigma 1 pi bağı var. İki atom arasında oluşan ilk bağ, tekli bağ arkadaşlar sigma bağıdır. Burada karbonla flor arasında oluşan bağlar, karbonla hidrojen arasında oluşan bağlar sigma bağıdır. İkili karbon-karbon bağının da İlki sigmadır, diğeri pi'dir. Yani 5 sigma 1 pi bağı bulunduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncül de doğru. Pi bağı içeren organik bileşikler katılma tepkimesi verir. Alkenler de, alkinler de katılma tepkimesi verecektir. Bu pi bağı kolayca kırılıp bu atomlara çeşitli maddeler katılabilir. Üçüncü öncülde alkenlerin genel özelliklerinden olduğu için doğru olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar AYT denememiz gerçek AYT sınavına oldukça yakın olmuş. Her konudan sorular seçilmiş. Soruların zorluk düzeyi de gerçek AYT sınavlarına çok yakın. Zaten çıkmış soruları çözerken çok benzerlerini göreceksiniz. Çok güzel tasarlanmış bir sınav olmuş. İnşallah bu denemeniz de çok iyi geçmiştir. Gerçek TYT, AYT sınavlarınız da çok iyi geçer. Hayatınız boyunca sizlere başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.